Attila bir devirdi. Ama o gece sadece bir adam gibi öldü. Ordusu sessizdi. Gökyüzü karardı. Bozkır'da ilk kez korku yerini boşluğa bıraktı. Çünkü o yalnızca bir hükümdar değildi. Bir çağın dengesiydi. Attila'nın ardından gözler oğluna çevrildi. Ama tahta geçen küçük kardeşi Ellak oldu. Ve o an dışarıdan değil, içeriden çatlamaya başladı her şey. Ellak, Attila'nın kanıydı. Ama adı yürekleri birleştiremedi. Boylar bölünmeye başladı. Kimisi bağlı kaldı, kimisi o kan o tahtı taşımaz dedi. Ve savaş başlamadan önce millet ikiye ayrıldı. Sözler yetmedi. Kılıçlar konuşmaya başladı. Türk, Türk'e döndü. Boylar bir zamanlar birlikte yürürken şimdi birbirine saldırıyordu. Roma hala sessizdi çünkü düşmana gerek kalmamıştı. Hunlar birbirini yutmaya başlamıştı. Artık herkes susmuştu. Kılıçlar yetim kaldı. Ordular paramparça, liderler birbirine düşmandı. Attila'nın kurduğu imparatorluk şimdi kendi enkazına gömülüyordu. Ne Roma saldırdı, ne Bizans yürüdü. Türk, Türk'e kaybetti. Kimse inanamadı. On binlerce kişilik ordu bir savaş bile görmeden dağıldı. Ne büyük bir meydan savaşı oldu, ne de bir kuşatma. Sadece sessizlik vardı ve içeriden akan kan. O gün dünya bir şeyi öğrendi. Türk yenilmezdi. Ama kendi kendini parçalayınca hiçbir düşmana ihtiyaç kalmazdı. Hunlar savaşla yıkılmadı. Bir düşman yoktu karşılarında. Sadece birbirlerine yürüdüler. Ve o gün dünya bir şeyi gördü. Türk'ü kimse yıkamaz. Ama Türk, Türk'e düşerse o devleti kimse tutamaz. Devamı için abone ol.